Bu açılış için kesmiş olduğumuz, biraz sonra keseceğimiz kurbanımızı da en güzel bir şekilde kabul eyle ya Rabbi. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bizlere hizmet etme nasibi veren Rabbime hamdü senalar, şükürler olsun. Kudreti, gücü veren Rabbime hamdü senalar, şükürler olsun. Bizlere hizmet şansını tanıyan Gazi Emet halkına buradan şükranlarımı sunuyorum. Bu araçların kazandırılmasında emeği geçen tüm belediye meclis üyelerimize ve ilçe teşkilatımıza, başkanımıza ve belediye çalışanlarımıza teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bu hizmet araçlarımızın beş tanesi öz kaynaklarımızda, iki tanesi hibe yoluyla elde edilmiştir. Hibe yoluyla elde edilen araçlarımızda başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a ve Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız Sayın Fatma Varank'a ve il başkanımıza, tüm vekillerimize teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bu araçlarımızla birlikte halkımıza hizmet etme hızımız artacak ve daha kaliteli hizmet sunacağız. Şimdi buradan Rabbim de bereketini verdi. İnşallah biz de bu iki bin yirmi bir yılını, hizmet yılını yatırım ve üretim yılı olarak ilan edeceğiz. Araçlarımız ilçe halkımıza hayırlı olsun. Buradan tüm emeği geçenlere ilçe halkım adına teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Belediye hizmet araçlarımızın açılış töreni için toplanmış bulunmaktayız. Başta belediye başkanımız olmak üzere bütün meclis üyelerimiz, ilçe teşkilatımız yoğun gayret sarf etti, il teşkilatımız yoğun gayret sarf etti. Buradan emeği geçenlere tek tek teşekkür etmek istiyorum. Rabbim kullanacak arkadaşlarımıza kaza bela vermesin, ilçemize hayırlı olsun. İnşallah hizmetlerimizin, yatırımlarımızın devamı gelecek. Tüm Gazi Emet'imize hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Allah kaza vermesin. Hayırlı olsun. Allah kaza vermesin. Hayırlı olsun. Hep yeni arabadan başka bir şey yok.
Allah kaza bela vermesin.
Hayırlı olsun çavuşum.